Ne haber yirmi dört nokta com w w w nokta ne haber yirmi dört nokta com.
Sayın Mutlu Özdemir. Huzurlarınızda Erzincan ilimizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edecek değerli milletvekili adaylarımız. Alkışlıyoruz değerli milletvekillerimizi. Yolları açık olsun. Değerli milletvekili adaylarımızı sizlerin Erzincanlıların arasına uğurluyoruz. Yolları açık olsun. Devlet Bahçeli Bey alanımızı şereflendiriyorlar. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım. Erzincanlılar sizi saygıyla, hürmetle karşılıyor. İlkeli lider, Türkmen Bey'imiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değil, lider ülke Türkiye'sinin mimarı, saygıdeğer Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli Bey alanımızı şereflendiriyor. Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz Sayın Genel Başkanım.
Ziyaretleriyle
Aziz Erzincanlılar, muhterem vatandaşlarım, değerli dava arkadaşlarım, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, Türk tarihinin muhteşem hatıra ve emanetlerinin hala yaşatıldığı Erzincan'da sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Seçimlerin barış, huzur, güven ve demokratik yarış içinde geçmesini temenni ediyor, siyasi partilere ve milletvekili adaylarımıza başarılar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli vatandaşlarım, muhterem dava arkadaşlarım, Erzincan kardeşliğin şehri, sadakat ve muhabbetin diyarıdır. Dokunan halılara bin yıllık özlem ve hatıralarımız işlenmiştir. Kahramanlığın, ağırbaşlılığın ve sabrın sembolü olan Kaz oyunu barla yakınlığımız ve yürekten bağlılığımız tescillenmiştir.
Ne haber yirmi dört nokta com w w w nokta ne haber yirmi dört nokta com.
Söylenen türkülerle, çalınan ezgilerle, dilden dile dolaşan efsanelerle dostluklar perçinlenmiş, birlikte yaşama ülküsü pekişmiştir. Terzi Baba'nın ihlaslı nefesi, Melike Baba Hatun'un güçlü iradesi, Sultan Melik'in fütühat felsefesi, Erzincan'ın manevi mimarisinde eşsiz pay ve değere sahip olmuştur. Erzincan tarihtir, milli mirastır.
Milletimizin göz bebeğidir. Erzincan şuurdur, irfandır, inanmışlıktır, vefadır, cesaret timsalidir. Erzincan şark değil, Türkiye için şans ve şaheserdir. Anadolu'nun vatanlaşması sırasında ana istasyonlardan birisidir Erzincan. Türk İslam destanının yazılmasında ilim ve fedakarlık yuvasıdır Erzincan. Allah var ya, biz Erzincan'ı yürekten seviyoruz. Biz Erzincanlı'yı tümden sahipleniyoruz, bağrımıza basıyoruz. Fetih şehri Erzincan'dan bir başka önemli ve tarihi günün yıl dönümünü hasret ve hayranlıkla yad etmek istiyorum. Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olan İstanbul'un fethinin beş yüz altmış ikinci yıl dönümündeyiz. Fetih Ertuğrul Gazi ile yüzyıllar öncesinden başlayan jeopolitik atılımın ve stratejik büyüme ülkesinin, ülküsünün zirveye tırmandığı noktadır. Ve gelecek asırların önünün açıldığı çok önemli bir hamledir. İstanbul'un fethiyle Türklerin Orta Asya'dan başlayan yurt edinme sevdası Avrupa işlerine doğru yönelmiş ve imparatorluğun genişleme ve hükümranlık ufku genişlemiştir. İstanbul'un Türkler tarafından sahiplenilmesi aynı zamanda Büyük Türk Hakanı ikinci Mehmet'i Fatih yapan köklü bir milli atılımın ifadesidir. Fetih, cihan tarihi içinde derin sarsıntı ve değişmeleri de tetiklemiştir. Asını savunacak mısınız? İşte beklediğim cevap budur. İşte Erzincan'a yakışan böylesi bir kutlu haykırıştır. Allah hepinizden razı olsun. Sizlere inanıyorum, sizlere güveniyorum ve diyorum ki Milliyetçi Hareket Partisi her zaman sizin yanınızdadır. Mahzun durmayın. Biz varız. Umutsuz olmayın. Biz varız. Her şey bitmiş say- saymayın. Biz ayaktayız. Türkiye sahipsiz değildir. Sahip olacak bizleriz. Türk milleti çaresiz değildir. Çare ve ümit olacak bizleriz.
Erzincan kimsesiz değildir. Elinden tutacak, refaha ve güvenliğe kavuşturacak yine bizleriz. Aziz vatandaşlarım, muhterem dava arkadaşlarım, A K P ile geçen on iki yıl, altı ay, on iki günlük kara dönem tam on gün sonra nihayete eriyor. Herkes bilsin ki A K P gidiyor. Toplumsal dip dalga A K P'yi önüne katıp süpürmek için yedi Haziran'ı bekliyor. Bu nedenle Erdoğan her gün meydanlardadır. Erdoğan yalan ve iftiralarını otomatiğe bağlamıştır. on yedi yirmi beş Aralık failinin elinde rüşvet ve hırsızlığın çıkmayacak lekesi bulunan bu despotun gözünü adeta hırs ve kan bürümüştür. Erdoğan yedi Haziran'ı başkanlık oylamasına çevirmek için her türlü kirli ve karanlık tezgahtan nemalanma arayışındadır. Her değerimizi istismar etmektedir. Erdoğan Türkiye'nin istikrarsızlık ve huzursuzluk simgesi haline çoktan gelmiştir. Başbakan görünümlü Serok Ahmet ise hayal ve yalan içerikli kara propagandasına hızla devam etmektedir. Erdoğan dün yine meydanlara çıkmış. Dün yine en başta şahsıma ve partimize ağır hakaretler etmiş. Aksaray ve Nevşehir'de yüzsüzce, vicdansızca üzerimize çamur atmış. Müfterilikte yeni rekorlar kırmış. Erdoğan Aksaray'da zelil bir iddiada bulunmuştur. Ve şu sözleri utanmadan şahsıma atfen söylemiştir. Geçen hafta Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı çıktı, bölücü örgütün partisi meclise girmezse ülkede istikrarsızlık olur, erken seçime gidilir dedi. Erzincan'dan söylüyorum, buradan Erdoğan'a sesleniyorum. Erdoğan bu sözlerini ispat etmezse, bu sözlerinin kanıtını göstermezse dünyanın en namert insanıdır.
M H P Genel Başkanı olarak bölücü terör örgütünün siyasi acentesiyle ilgili sarf ettiğimi söylediği sözler açıklığa kavuşturup delillendirmezse alçaktır, şerefsizdir. Yine Erdoğan, Aksaray ve Nevşehir'de milliyetçi iddiasındaki bir partiyle bölücü örgüt el ele diyecek kadar küfre ve sahtekarlığa çakılmıştır. Erdoğan durmamış, bölücü örgütün güdümündeki partiye oy dilendiğimizi sapık bir dille açıklamıştır. Yalancıdan Cumhurbaşkanı olmayacağını defalarca söyledim. Riyakardan Cumhurbaşkanı olmayacağını sayısız kereler ifade ettim. Ne kadar haklı olduğum artık netleşmiştir. Şimdi söz sırası Erdoğan'dadır. Eğer M H P'nin H D P ve P K K ile en ufak bir bağ ve bağlantısını biliyor da söylemiyorsa köksüz ve omurgasızdır. İmralı canisiyle mektuplaşan, Kandil'deki terör şebekesine kriptolu telefonlar hediye edip iletişim kuran Erdoğan ne yapmaya çalışmaktadır? P K K ile masaya oturan Erdoğan'dır. Oslo'da P K K'ya yalvaran ve boyun eğen Erdoğan'dır. İmralı canisini dirilten, bölünmeye umut ve vade biçen Erdoğan'dır. H D P ile dostluk ve ihanet çemberinde yan yana gelen Erdoğan'dır. Açılım adıyla yıkımı, çözüm bahanesiyle çözülmeyi hedefleyen Erdoğan'dır ki haram elebaşısıdır. Erdoğan elinin altından kayıp giden iktidara sahip olabilmek adına Milliyetçi Hareket Partisi'ni karalamaya ve töhmet altında bırakmaya cüret etmiştir. Bozkurt işareti yapan bir hanım kardeşimizi gözaltına aldıracak kadar M H P düşmanı, milliyetçiliği ayaklarımın altına alıyorum diyecek kadar milliyet fukarası bu şahsın artık sonu görünmüştür.
Bu Erdoğan ki iki bin on birde M H P'nin oylarını A K P'ye aktarılması konusunda istihbaratçılara emirler verecek kadar demokrasi ve milli irade hasmıdır. Fakat korkunun faydası yoktur. A K P'nin bozgununu hiçbir kötü söz engellemeyecektir. Erzincan, Erzincan'ın emeğini, helal lokmasını bir milyar üç yüz yetmiş milyon liralık kaçak ve karanlık saraya saçacak kadar ahlak ve vicdan kaybı yaşayan bu adama Türk milleti artık inanmayacaktır. Erzincan rüşvetçilere yüzünü dönmüştür. Erzincan Ankara'da hırsızlık çetesi kuranlara haddini bildirmek için yedi Haziran'ı beklemektedir. Şunu biliniz ki bizim yürüyüşümüz asaletin sesidir. Bizim yürüyüşümüz milli kimliğin nefesidir. Bizim yürüyüşümüz Türk vatanının özlemle beklediği milliyetçi iradedir. Yürürken destek Erzincan'dan, yardım ve himaye Cenab-ı Hak'tandır. Türkiye'yi uçurumun kenarına getiren A K P'ye karşı yürümek vaktidir. Hırsıza karşı emekli için yürüyoruz. Erzincanlı yetim, öksüz, dul, garip, mazlum, emeklilikte yaşa ve prim gün sayısına takılan vatandaşlarımızın mağduriyetlerini çözeceğiz. Asgari ücreti net bin dört yüz liraya çıkaracağız. Hayırlı olsun. İmamsız ve müezzinsiz cami bırakmayacağız. Cemevi gerçeğini siyasi kaygılardan uzak bir şekilde kabul edecek ve devlet yardımının önünü açacağız. Köy ve mahalle muhtar maaşlarının en az asgari ücret kadar yükselmesi, yani en az bin dört yüz lira olması için gereğini yapacağız. Bu ne demek muhtar kardeşim? Her ay bin dört yüz lira alacaksın demektir. Esnaf ve sanatkarlarımızın yeni iş yeri açtılarsa onları beş yıl süreyle gelir vergisinden muaf tutacağız.
Sizlere Erzincanlılara emanet ediyor. Sayın Genel Başkanımızı bugünkü Gümüşhane mitingine uğurluyoruz. Yolunuz açık olsun Sayın Genel Başkanım. Erzincanlı hemşehrilerimiz sizi hürmetle uğurluyorlar.
Yolunuz, bahtınız açık olsun. Huzurlu Türkiye'nin teminatı, ilkeli lider, Türkmen Beyimiz, yolunuz, bahtınız açık olsun.
Ne haber yirmi dört nokta com w w w nokta ne haber yirmi dört nokta com.